Hoş geldiniz. Tureks Turunç Madencilik halka arz incelemesi. Faaliyetler hakkında genel bilgiler. Ne yapıyormuş bakalım. Faaliyet konusu doğal taşın mermer ocaklarından çıkarılmasına mütakip, kesilmesi, şekil verilmesi ve yüzey işlemleri yapılması sonucunda mermer, fayans, mermer plaka, büyük ebatlı mermer, mozaik, sujeti fayans, bordür ve benzeri ürünlerin üretiminin yapılması ve satılması. Şirket bu faaliyetlerin %100 orta olduğu Türkiye'de kurulu Model Granit ve Mermer, Tureks, GM Mermer Granit ve Amerika'da kurulu Marble Systems şirketleriyle birlikte gerçekleştirmekte. Şimdi kısaltması da buradan geliyor galiba hissenin. Tureks Turunç Madencilik yurt içinde bulunan maden ocaklarından çıkardığı mermeri Afyonkarahisar'da bulunan fabrikasında işlemekte. Afyon'da fabrika varmış ve mamul veya yarı mamul halinde satmakta. Satışların ihracat kapsamında olanları satışların %95. Bakın çok yüksek ihracat yapıyor. %95. İhracat kapsamında olanları GM Mermer aracılığıyla, yurt içi satışları ise kendi bünyesinde gerçekleşmekte. GM Mermer, Tureks Madencilik'ten aldığı mermer mamullerin %48'ini Amerika'da kurulu Marble Systems'e satmakta. Ayrıca kalan kısmı olan %52'sini diğer ülkelere ihraç etmekte. Model Granit ise seramikten mamul üretimi yapmakta olup, mamullerin 2022 yılı itibariyle %86'sını kendisi direkt Amerika'da kurulu Marble Systems'e satmakta, kalanın %10'luk kısmı diğer ülkelere ihracat edilmekte, %4'lük kısmı ise yurt içine satış yapılmakta. Amerika'da mukim satış ve pazarlama şirketi olan Marble Systems, Amerika'da farklı eyaletlerde bulunan 7 adet deposu 12 adet showroom ile 1000'e yakın bayiye toptan ve perakende satış yapmaktadır. 1000 bayi. Marble Systems, Tureks Madencilik'in ürettiği ürünler ile GM Mermer aracılığıyla almaktadır. Model Granit'in ürettiği ürünlerin yanı sıra diğer ülkelerden satın aldığı ürünlerin de Amerika'da satışını gerçekleştirmekte. 2022 yıl sonu itibariyle Marble Systems hasılatı içerisinde Türkiye'den aldığı ürünlerin payı %53 iken diğer ülkelerden alıp sattığı ürünlerin payı %47. Tureks Madenciliğin en büyüğü Burdur'da olmak üzere 9 maden ocağı için maden çıkarma ruhsatına sahip olup aynı zamanda bir adet rövedans olarak kiralanmış mermer ocağı çalıştırmıştır. Kiralanan mermer ocağının kira sözleşmesi 2023 tarihinde iptal olmuş. Ama kiralanan kısım iptal olmuş. Diğerleri 9 maden ocağı devam ediyor. Maden çıkarma ruhsatı da var. Doğal taş üretim ve taş ocakçılığı yaptığı yatırım ile yılda 100 bin ton yıllık üretim kapasitesine sahiptir. Tabi bu üretim kapasitesi var ama oradaki madene baktığımızda kocaman bir maden var. Oradan her yıl 100 bin ton üretim kapasitesi oluyor. Ama bu kapasiteyi arttırdığı anda koskoca bir maden vardır yani orada. Bu madencilik hisseleri sektör benim ilgimi çekiyor. Hani ama şöyle bir bakır madeni falan olsa tabii o zaman hele bir de altın madeni işin içine girse o zaman çok manyak spekülasyonlar yapılabilirdi. Bu firma biraz daha mermer üzerine madeni. Madencilik sektörü biraz daha kült bir sektör. Yani herkes kafasına göre madenci olamıyor. Çünkü herkes ruhsatını alamıyor. Ama mesela şu anda herkes işte güneş enerji işine giriyor. Mesela şu anda herkes sektör iyi olduğu için.
Ama madencilik sektörü öyle değil. Herkes kafasına göre giremez çünkü herkes maden ruhsatı alamaz. Bu firmada ruhsatları almış, borsada da halka arz oluyor. Tasarımları tescilli ve şirkete ait 60'tan fazla doğal taş koleksiyonu ile her türlü ticari konut, duvar, zemin, dekoratif aksesuar ve yüzey süslemelerine çözüm sunmakta. Burada üretim süreçlerinde ürünlerini falan koymuş. Burada mermerleri falan. Mermer fayanslar, mermer mozaikler, dekoratif mermer, model granit ürün çeşitleri, çeşitli koleksiyonlar. Burada maden ocakları hakkında bahsetmeler yapmış. Halka arz bedelli 48 milyon 600 bin lot. Pay satışı 10.4 milyon yaklaşık. Çoğunluk bedelli. Bu hoşuma gitti. Çoğunluk firma içine konacak. Piyasa değeri 2,5 milyar. Firmanın net halka arz geliri 501 milyon olacak. 2023 06'da öz kaynaklar 679 milyon. Halka arz sonrası öz kaynaklar 1.2 milyara çıkıyor yaklaşık. Halka arz sonrası PDD 2.12. Bence ucuz. PDD ucuz. Karlılıklara bakalım geçmişten günümüze. 2020 yıllık, 2021 yıllık, 2022 yıllık, 2022 ilk 6 ay, 2023 ilk 6 ayı vermiş. Burada 2022 ilk 6 ay ile 2023 ilk 6 ay ile kıyaslanabilir. Çünkü mevsimsellik oluyor bazı sektörlerde. Esas faaliyet karlarına bakalım. Esas faaliyet karı 2020 yılında 17,5 milyonmuş. Sonra 83 milyon, sonra 150 milyon. 2022 yılındaki ilk 6 ayda 65 milyon. 2023 ilk 6 ayda 92 milyon. Dönem karlarına bakalım. Yani finansman giderleri karlardan yedikten sonra, çünkü borcu var firmanın. 2020 yıllıkta 3 milyon zarar etmiş. 2021 yıllıkta 29 milyon. 2022 yıllıkta 97 milyon kar etmiş. 2023 ilk 6 ayda ise 37 milyon kar etmiş. Tabi 2023 ilk 6 ayda gerçek gücünü göstermedi firmalar. Çünkü işte döviz gitmedi, her şey arttı, asgari ücret de arttı ama döviz artmadı o dönem biliyorsunuz. Bu firmada ihracat ağırlıklı bir firma olduğu için 2023 ilk 6 ayda gerçek gücünü göremeyiz firmanın. Burada öz kaynakları koymuşlar. 2020 yıl sonu, 21 yıl sonu, 22 yıl sonu, 23 ilk 6 ay. Burada gidiyor öz kaynaklar. 2020 yıl sonunda dolar 7.40'tı, şimdi 28. Şimdi öz kaynaklara bakıyoruz ne kadar arttırmış. 2020 yıl sonunda dolar 7.40'tı, şimdi 28 liralar, hatta 28'i de geçti. 28.30 olmuş. Yani dolar yaklaşık 3,5-4 kat falan artmış. Öz kaynakları artışlarına baktığımızda 101'den 240'a, 240'tan 469'a, 469'a 678'e. Yani sonuç olarak 101'den 679'a 6 kattan fazla arttırmış. Dolayısıyla dövizden daha çok arttırmış öz kaynaklarını. Ama çok aşırı bir artış da bence yok. Ve öz kaynaklarını arttırmasından ziyade karlarını arttırma gücü önemli. Çünkü öz kaynakların içinde yıllardır değerlenmeyen arsa, arazi falan da olabiliyor.
Gerçi bu halka arz öncesi bu değerlemeleri yapıyorlar da. Yani de yıllık kâra, yıllık kar artışına bakmak daha mantıklı olacaktır. Özellikle esas faaliyet karı. Halka arz gelirleri çok iyi yatırımlar neticesinde çağ atlayan firmalar oluyor. Bu firmada da aynısı olabilir. Birazdan bakacağız halka arz kullanım yerlerine. 2022 yıllıkta net dönem karı 97 milyon. 2023 6 ayda 37 milyon. 2023 yıl sonunda 120 milyon kar gelebilir. Peki 2022 yıllıkta zaten 97 milyondu. Enflasyon şu bu her şey arttı. Bir yılda 97'den 120'ye mi çıkaracak yıllık karını? Aslında baktığımızda daha çok olması lazım. En az 150-180 milyon olması lazım. Ama ilk 6 ayda çok kar edemedi. Çünkü ilk 6 ayda ne oldu? Döviz gitmedi biliyorsunuz. Asgari ücret şu bu her şey arttı ama döviz gitmedi sadece. Bu firmada çok büyük çoğunluk ihracat yapıyor. O yüzden ilk 6 ayda çok kar edemedi. İlk 6 ayda çok kar edemedin. Diğer 6 ay evet iyi kar edeceksin ama 2023 yıllık dediğimizde o ilk 6 ayı da kapsıyor. Dolayısıyla ilk 6 ay yıllığı biraz baskılayabilir yani. Ama geçen yıl aynı döneminde de yani 2022 ilk 6 ayda da az kar etmiş. O zaman 23 milyon kar etmiş. Sonra yıllıkta coşmuş. Yani son 6 ayda asıl coşuyor. Demek ki. Geçen ilk 6 ayda 23 milyonmuş. 2023 ilk 6 ayda 37 milyon. 23'ten 37'ye çıkmış. Ben yine tedbirli olacağım ve 120 milyon karlılığa göre hesaplayacağım halka arz öncesi öz sermaye karlılığını. 2022 sonunda öz kaynaklar 469 milyon, 460 milyon öz kaynakta 120 milyon kar ettiyse öz kaynak karlılığı %25 oluyor. Halka arz ediliş PDD'si kaçtı? 2.12 idi. %25 öz sermaye karlılığına 2.12 PDD. Pahalı değil, çok aşırı ucuz da değil. Ederinin bir tık altı diye düşünüyorum. Hatta %20 falan iskonto diyebiliriz. %20, %25 iskontolu bence. Ama halka arz tahta açıldığı anda tak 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 tavan tavan gidince bu iskonto da alınmış olacak yani. Bu karla bu halka arz ediliş PDD'si bence uygun. Yaklaşık 59 milyon lot satılacak. Tamamen eşit 4 milyon katılımcı olsa 14-15 lot düşüyor. Bir lot 10 lira 97 kuruş, yani yaklaşık 150 liralık verecek kişi başı. Talep toplama tarihleri 2-3 Kasım. Taahhütler ortaklar bir yıl boyunca hisse satmayacak. Firma bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacak. Bir yıl hisse satmayacak olması iyi bir şey. Bir yıl boyunca hisse çok yükselebilir. Nasıl kimse satmayacak, ortaklar satmayacak. Sür babam sür hesabı bazen oluyor. Peki her halka arzda bu olur mu? Şimdi bu halka arzlar yani tehlikeli bir şey. Hani yüksekten almak tehlikeli. Halka arza girdin zaten 100 lira 200 lira verdi neyse. Tak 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 tavan tavan gitti. Tavanı bozunca sattın, elektrik paranı ödedin, su borcunu ödedin. Tamam, bunda risk yok. Ama işte en yüksekten tavanı bozduğu anda yüklü alırsan bu çok riskli. Bunu yapmak için firmaları çok detaylı incelemiş olman lazım.
İzahnameyi okumuş olman lazım. Farklı insanların da yine bir görüşlerini araştırmış olman lazım. Çünkü insanların algısı da önemli, yatırımcıların bakış açısı da önemli. Bunları yapmadan işte ismi güzel falan böyle bir yatırım olamaz. Mesela Borls Otomotiv vardı. İsmi otomotiv, araba güzeldir herhalde, isminde araba geçiyor ya, millet de araba seviyor ya. Tavan bozdu, alalım o zaman. Ama işte öyle olmuyor. Neden? Çünkü bakın izahnamesine, gelirlerin önemli bir kısmı ikinci el araç satışından geliyor. İşte sıfır aracı alıyorlar, orada yıllarca kiralamada kullanılıyor. Sonra da ikinci el olarak satılıyor araba. Şimdi ikinci el piyasası durgun biliyorsunuz. İkinci el oto piyasası durgun. Onun da katkısıyla bence bu yüzden gidemedi hisse. Ben de bunu biliyordum. Beni de heyecanlandırmamıştı açıkçası. Bu yüzden izahnameyi yarıda bırakmıştım okumayı. Çünkü benim de vaktim kıymetli yani. Halka arzına girdim. Tavan bozunca da güle güle. Şimdi Tureks Madencilik halka arz gelirleri nerelerde kullanılacak? %35-40 finansman maliyetinin azaltılması, yani borç ödeme, %30-35'i işletme sermayesi güçlendirilmesi, %30-35'i fabrikada kapasite arttırıcı makine yatırım ve teknolojik yatırımlarıyla enerji maliyetini düşürücü yatırımlar. Bakalım şu %30-35'lik kısmına odaklanalım. Bu arada finansman maliyetinin azaltılması doğru bir şey. Çünkü borçlu bir firma ve kardan da epey yiyor bu borç. Bakalım geçmişte. Finansman giderleri ne kadar yiyor bakalım. 2022 yıllıkta 170 milyonun 80 milyonunu yemiş. 2023 ilk 6 ayda 102 milyonun 48,5 milyonunu yemiş. Yani finansman giderleri kardan epey yiyor. Bu yüzden finansman azaltılması doğru bir şey. Özellikle faizlerin yüksek olduğu bu dönemde, özellikle öz sermaye karlılığı çok yüksek olmayan firmalarda. Şimdi Tureks Madenciliğin öz sermaye karlılığı çok yüksek değil. Bu yüzden borçlarını döndürmesi zor. Bu yüzden halka arz gelirlerinin bir kısmı borç ödemesinde kullanılması doğru bir şey. Bakın net borçlara baktığımızda net borç 985 milyon. Yani borçlu bir firma. Şimdi halka arz gelirinin kullanacak yeri olan şu yatırıma bakalım. Halka arzdan elde edilecek gelirin yaklaşık %30-35'lik kısmı güneş enerjisi yatırımı ve otomasyon makine sistemleri yatırımında kullanmayı hedeflemektedir. Şirket üretim girdilerinde önemli bir paya sahip olan elektrik maliyetlerini azaltmak için 6000 kW arazi GES yatırım ve 1700 kW fabrika çatı üzerine GES yatırımı olmak üzere toplam 7700 kW güneş enerjisi yatırımı yapmayı planlamakta. Bu yatırım ile toplam elektrik enerjisi toplam maliyetin %80'inin karşılanması beklenmekte. Tabi enerji maliyetleri yüksek ama bu yatırımda %80'i karşılanacak, pozitif bir şey. GES'i herkes yapıyor zaten. GES'te artık çok da bir hikaye yok çünkü herkes yapıyor. Doğru ama aşağıdakiler bence güzel. Bir de onlara bakalım. Öncelikle verimliliği arttırmak ve çalışanların iş yüklerini azaltmak amaçlı yüzey işlemleri öncesi ve sonrası yükleme ve boşaltma işlemlerinin otomatik hale getirilmesi için Robotik ve otomatik düzeneklerin kurulması yatırımı. Bu bence güzel. Bu otomasyonların getirisi olarak çıkan paketleme öncesi bitmiş ürünlerin tek noktada toplanarak halihazırda kullanılan öncelikli ambalaj malzemesi ve kasalama gibi işlemlerde kullanılan malzemelerde büyük oranda tasarruf sağlanması amaçlı otomatik paketleme, kasalama ve seleksiyon hattı oluşturulması için otomasyon makine sistemleri ve mevcut üretim hatlarında kullanılan yenilendiğinde verimliliğe katkısı olacak yeni makine yatırımları yapmayı planlamaktadır. Bunu da beğendim. Halka arz gelirlerinin bu kısmı bence güzel. Halka arz kullanım yerleri bence güzel. Borç ödemesi de doğru. Bu yatırımlar da heyecanlandırıcı. Halka arzı beğendim. Asıl ilgimi çeken kısım satışların ihracat kapsamında. Yani yaklaşık %95 çok yüksek ihracat olması hoşuma gitti. Halka arz kullanım yerlerini de beğendim. Tahta yaklaşık 11 liradan açılacak. Peki tavan bozunca alınır mı? Asıl önemli kısım burası. Çünkü zaten halka arz kazandıracak kesin, yani 11 liradan açılacak. 15-20 oralara kadar soluksuz gidecek zaten. Bu kesin. Fiyat istikrarı da var. Tahta 11 liradan açıldı. Diyelim ki 15 lira veya 18-20 lira neyse veya daha da gidebilir. Belki 25-30. Oradan tavanı bozdu. Alınır mı? Şimdi 2 PDD'den arz oluyor yaklaşık değil mi? 2 PDD bence uygun. 5 PDD olması artık ucuz olmuyor ama yine de çok rahatsız edici değil aslında. Bu yüzden şöyle bir 15-20 liraya kadar belki alınabilir. Ama yine de çok net konuşmuyorum. Çünkü 11 liradan açılmış zaten. Bir haftada 15-20 lira olmuş. Çok kısa bir zamanda çarpı 2 oluyor yaklaşık. Yine iyi bir kazanç. Yani işte oradan kısa zamanda uçtuktan sonra aldın. Tekrar devam eder mi bilmiyorum. Yani bu konuda konuşmak riskli. Ama halka arzı beğendim. Firmayı beğendim. Halka arz ediliş fiyatı bence balon değil. Hatta bir tık uygun da olabilir. Çünkü halka arz gelirleri de iyi olacak yani. Güzel yatırımlar olacak. Bu yüzden 15-20 liraya kadar belki alınabilir ama eğer gitmezse ya beni suçlamayın yani, çünkü uyarılarımı da yapıyorum. Kısa zamanda 11 liradan 15-20'ye uçtuysa iyi bir kazanç oluyor. İlla tavan bozar bozmaz tak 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 devam edecek diye bir kural yok. Yani tavanı bozduktan sonra düzeltme de yiyebilir. Onu ben bilemem. Ama uygun. Halka arz ediliş PDD'si uygun. 11 lira uygun. 15-20 lira balon değil. Artık siz bilirsiniz.
T+1 ve T+2 bakiye kullanılabilir. Yani halka arz kısmından değil de normal hisse alma yerinden. Halka açıklık %25 %26 olacak. Katılım endeksine uygun, hisse kodu MARBL.
Hazırlamış olduğum sıfırdan uzmanlığa temel teknik borsa eğitimi 15 saatlik borsa yeni başlayanlar bu seriyi bitirsin. Çünkü borsa zor bir yer. Öyle alayım yükselsin, yükseliyormuş alalım, düşüyormuş satalım. Bu şekilde asla başarılı olamazsınız. Her hissede duyumla muyumla o şekilde aldığınız hisselerle de duyum sağlam yerdense belki olabilir düzgün bir insansa ama yine de duyumlarla böyle hareket etmenizi tavsiye etmem. Bir hisseyi tutabilmeniz için o hisseyi kesinlikle yükseleceğine inanmanız, firmayı tanımanız, firmayı beğenmeniz, içinizin rahat olması gerekiyor.
Yoksa duyumla muyumla olacak iş değil. Firmayı tanımanız gerekiyor. Hisseye değer biçip analiz etmeniz gerekiyor. Bunun için de bu eğitimi izlemeniz gerekiyor. Özellikle borsa yeni başlayanlar. Borsa zor bir yer. Kısa zamanda çok da kazanılabiliyor, çok kaybedilebiliyor. Bu yüzden özellikle büyük parayla işlem yapacaklar. Zaten kesinlikle borsayı öğrensin ve çok parası olmayanlar da şimdiden öğrensin. İleride zengin olduğunda düzgün yatırımlar yapsın. Bu kanalın devam etmesi için katıl butonundan destek olabilirsiniz. Ayrıca şuradaki seviliyorsun kardeşim destek kısmına özel videolar yapıyorum. Bilanço döneminde de bilanço analizleri de yapıyorum. Özellikle lot az hisselerle ilgili yorumlarımı buraya yüklüyorum. Ve biraz daha çok detaylı enine boyuna firma incelemesi yaptıysam onları da buraya yüklüyorum. Şuradaki katıl üyelik oynatma listesine ekliyorum. Özellikle şu sıralar mesela Hatsan o kadar çok soruluyor ki her gün Hatsan <laughs> videosu yapmaya başladım. Hatsan güncel duruma bakıyoruz. Her gün güncel duruma bakıyoruz. Yine mesela dün Hatsan'la ilgili son görüşlerimi yüklediğim videoyu da koydum. Hatsancıların izlemesi faydalı olur. Katıl butonu iPhone'larda çıkmıyor. Katılın linkini video açıklamasına koyacağım. O linki Chrome veya Safari ile açarlarsa açılıyor. Eğitim setinde linkini video açıklamasına koyacağım. Öğrenciler Twitter'dan yazabilir. Onlar indirim kod tanımlarız. Genç Borsacı YTD Twitter'ım. İzlediğiniz için sağ olun.